Herkesin aklına kazınan o meşhur cümle, "Büyük birader seni izliyor." Peki bu cümlenin ardında yatan o karanlık dünyayı ne kadar iyi tanıyoruz? Bugün George Orwell'in unutulmaz eseri 1984'ün derinliklerine iniyoruz ve 75 yıl önce yazılmış bir uyarının günümüz için neden hala bu kadar hayati olduğunu birlikte keşfedeceğiz. Düşünsenize, bu tüyler ürpertici ifade, düşünce suçu ya da çift düşün gibi zihnimize kazınan nice kavram, hepsi ama hepsi 75 yılı aşkın bir süre önce yazılmış tek bir kitaptan, 1984'ten bize miras kaldı. İşte bu bölümde tam da bu sorunun peşine düşeceğiz. Nasıl oluyor da 1949'da yazılmış bir eser, günümüzün teknolojiyle donatılmış dünyasına bu kadar isabetli bir ayna tutabiliyor? Gelin hep birlikte bu ölümsüz eserin sırlarını aralayalım. Her şeyden önce kitabın belki de en büyük ve en kalıcı etkisi dilimizde görülüyor. Orwell, baskıyı ve kontrolü o kadar iyi anlatmış ki adeta bunun için yeni bir dil, yeni bir sözlük yaratmış. Bakın, bu listedeki her bir terim, büyük birader, düşünce polisi, yeni söylem, bunlar artık sadece bir romandaki kelimeler değil, değil mi? Totaliter kontrolü, sürekli gözetlenmeyi ya da gerçeğin nasıl bükülebileceğini anlatmak için kullandığımız birer kısa yol haline geldiler. Hatta eminim günümüzdeki siyasi tartışmalarda bu kelimeleri sık sık duyuyorsunuzdur. Pekala, tamam. Gelin şimdi bu ürkütücü fikirlerin doğduğu o dünyaya, Orwell'in yarattığı o karanlık sahneye daha yakından bakalım. Karşınızda 1984'ün dünya haritası. Üç dev süper devlet var ve hepsi de birbiriyle bitmek bilmeyen, sürekli taraf değiştiren bir savaşın içinde. Ama aldanmayın, bu savaşın asıl amacı toprak kazanmak falan değil. Asıl amaç halkı sürekli bir korku ve yokluk içinde tutarak kontrolü sağlamlaştırmak. Okyanusya'daki toplum yapısıysa, tam bir piramit. En tepede nüfusun %2'sinden bile az olan ama her şeye karar veren iç parti var. Onların altında devlet için çalışan ve sürekli tele ekranlarla izlenen dış parti üyeleri. Ve en altta nüfusun %85'ini oluşturan ama partinin pek de umursamadığı kendi hallerine bırakılmış proleterler. Peki, asıl soru şu. Parti bu mutlak gücü nasıl elinde tutuyor? Özellikle de eğitimli dış partiyi nasıl bu kadar sıkı kontrol edebiliyor?
İşte partinin en dahiyane, bir o kadar da korkunç araçlarından biri, yeni söylem. Bu sadece yeni kelimelerden oluşan bir dil değil, bu düşüncenin kendisini yok etmek için tasarlanmış bir silah. Mantık çok basit. Eğer isyan kelimesini sözlükten çıkarırsanız, insanlar isyan etmeyi düşünemez hale gelir. Ve geldik en akıl almaz araca, çift düşün. Bu ne demek biliyor musunuz? Zihninizde birbiriyle tamamen çelişen iki fikri aynı anda tutabilmek ve ikisine de aynı anda inanabilmek demek. Mesela parti size diyor ki, dün savaştığımız Avrasya aslında hep müttefikimizdi. Siz de hem dün savaştığınızı biliyorsunuz hem de hep müttefik olduğunuza inanıyorsunuz. İşte bu zihnin tamamen partiye teslim olması demek. Bu teslimiyetin en saf hali de işte bu denklemde gizli. 2 artı 2, 5 eder. Neden mi? Çünkü parti öyle söylüyor. Nesnel gerçekliğin hiçbir önemi yok. Önemli olan tek şey partinin yarattığı gerçeklik. Eğer onu kabul ederseniz hayatta kalırsınız. Partinin duvarlarına kazınan üç resmi sloganı da zaten bu felsefeyi özetliyor. Her biri bariz bir çelişki, değil mi? Ama çift düşün sayesinde Okyanusya vatandaşları için bunlar çelişki değil, düzenin ta kendisi. Sorgulanamaz birer gerçek. Peki bu kadar karanlık bir vizyon nereden çıktı? Gelin şimdi bu uyarının arkasındaki adama, George Orwell'ın kendi hayatına bir göz atalım. Orwell'ın bu klasiği yaratma süreci de romanın kendisi kadar sancılı. Sağlığı her geçen gün kötüleşirken, tüberkülozla boğuşurken kendini İskoçya'da ücra bir adaya kapatıp bu eseri yazıyor. Yani bu kitabı bitirmek için kelimenin tam anlamıyla hayatını ortaya koyuyor. Çünkü bu onun için sadece bir roman değil, insanlığa bırakmak zorunda olduğu bir mesajdı. Orwell'in kendi sözleri de bu mesajın ne olduğunu çok net anlatıyor. Bu kitap, belirli bir siyasi görüşe yönelik bir eleştiri değil. Bu, hangi bayrak altında olursa olsun, gücün tek elde toplandığı her türlü totaliter yapıya karşı evrensel bir uyarı. İyi de 75 yıl önce yapılmış bu uyarı neden bugün sanki dün yazılmış gibi hissettiriyor? Neden hala bu kadar güncel? İlginç bir gerçek var. Ne zaman kitlesel gözetim programları ifşa olsa ya da alternatif gerçekler gibi kavramlar tartışılmaya başlansa, 1984'ün satışları tavan yapıyor. Bu da aslında hepimizin bu romanda anlatılan tehlikelerin bir şekilde farkında olduğumuzu gösteriyor.
Ve belki de romanın en unutulmaz, en tüyler ürpertici cümlesi, gücün gerçek doğasını özetliyor. Partinin amacı ne daha iyi bir dünya, ne de insanların mutluluğu. Tek amaç, güç. Saf, ezici ve sonsuz güç.
Böylece en başa o kritik soruya geri dönmüş oluyoruz. Ama bu defa soruyu ben size yöneltmek istiyorum. Orwell'in çizdiği o karanlık gelecek bizim bugünümüz olabilir mi? Ya da belki çoktan oldu mu? İşte bu sorunun cevabı sanırım her birimizin kendi içinde ve etrafımızdaki dünyaya ne kadar dikkatli baktığımızda saklı.